Haftalık Turgutlu Belediyesi Haber Bülteni'nden merhaba. Ben Yeliz Çakmak. Turgutlu'muzda Türkiye Cumhuriyeti'nin 99. yaşı hafızalardan silinmeyecek etkinliklerle kutlandı. Kutlamalar Orta Park Saat Kulesi önünden Fener Alayı ile başladı. Türk bayrağı ve Atatürk bayrağı başta olmak üzere balonlar, bando, gösteri grupları ve marşlar eşliğinde gerçekleşen yürüyüş renkli anlara sahne oldu. Fener Alayı'nın sona ermesinin ardından Irlamaz Rekreasyon Alanı Amfiteyatro'da düzenlenen programlar ateş gösterisiyle devam etti. Gösteri sanatçıları tarafından gerçekleştirilen ateş gösterisi alanı dolduran on binlerce Turgutlu'nun büyük beğenisini topladı. Ateş gösterisinin ardından sahneye çıkan Türkçe rap müziğin en önemli temsilcisi Ceza muhteşem bir konsere imza attı. Irlamaz Rekreasyon Alanı Amfiteyatro'yu tıklım tıklım dolduran yaklaşık 20 bin kişi Cumhuriyet Bayramı'nın sevincini doyasıya yaşadı. Sevilen tüm şarkılarını sahnede seslendiren Ceza, Turgutlu'da adeta tarih yazdı. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları Ceza'nın ardından sahneye çıkan Turgutlulu genç rap müzisyenleri Mas ve Basa ile Eskişehir'de çalışmalarını sürdüren Turgutlulu müzisyen DJ Baran Zengin'in konseriyle sona erdi. Başkanımız Çetin Akın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama konuşmasında SMA hastalığı ile mücadelesi devam eden Turgutlu'nun evladı İrem Nur Bebeğin yardım kampanyasına destek olunma çağrısını da yineledi.
Biliyorsunuz İrem Nur bebeğimiz var. Rahatsızlığından dolayı bugün sahneye çıkaramadım. 7 Eylül şenliklerinde her sahneye çıktığımızda İrem Nur bebeğimizi çıkarmıştık. Onun yardım kampanyası %87 oranına ulaştı. %13'lük bir pay var. Sizden hepinizden rica ediyorum. Şimdi dışarıda standı var. Onun standına uğrayın lütfen. Bir paket sigara hediye edin ona. Bir paket sigara. Bir paket sigara parası sizin için önemli değil ama onun için çok önemli. O %13'lük payı bu konserde toplamamız gerekiyor.
Geçtiğimiz Mart ayında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla temeli atılan Mustafa Kemal Mahallesi Taziye Evi ve Çocuk Kültür Sanat Merkezi projesi tamamlandı. Türkiye genelinde yapımı en kısa sürede tamamlanan projelerden biri olan Taziye Evi ve Çocuk Kültür Sanat Merkezi projesinde anahtar teslim töreni yapıldı. Mustafa Kemal Mahallemize kazandırılan projenin anahtarını Başkanımız Çetin Akın bizzat aldı. Belediyemizin en büyük yatırımı olarak hayata geçirilecek olan Sanayi Çarşısı projesinde 20 adet iş yeri satışa çıkıyor. Sanayi Çarşısı projesinde 20 adet iş yerinin ihalesi 11 Kasım Cuma günü saat 10'da Belediye Encümen Salonu'nda yapılacak. İhale aynı zamanda belediyemiz Facebook sayfasında canlı olarak yayınlanacak. Sanayi Çarşısı projesindeki iş yerlerinin ihalesi hakkında detaylı bilgiye Turgutlu Belediyesi sitesinde yer alan duyurular bölümü ile Hukuk İşleri Müdürlüğü'nden ulaşılabilir.
Başkanımız Çetin Akın, Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen ve başkan yardımcılarımız ile birlikte 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla esnafımıza ve hemşehrilerimize Atatürk'lü Türk bayrağı hediye etti. Cumhuriyet Bayramımızın 99. yıl dönümü dolayısıyla atamızın huzurunda düzenlenen resmi törene ve ardından Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen çelenk koyma törenine katılım gösterildi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları Atatürk Bulvarı'nda gerçekleşti. Kutlamalar kapsamında resmi geçit töreni düzenlenirken vatandaşlar alana ellerinde Türk bayraklarıyla geldi. Törene protokol mensupları ve çok sayıda öğrenci ve vatandaş katıldı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Alpart Alışveriş Merkezi'nde Sevgi Pınar'ım, Koca Türk Okulları, Kasaba Kids Anaokulu ve Urganlı Atatürk İlkokulu öğrencilerinin gösteriler yaptığı organizasyonlara Başkanımız Çetin Akın, eşi Sabriye Akın ve Başkan Yardımcımız Evren Erbaş ile birlikte katıldı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı olarak çalışmalarını sürdüren Kent Müzemiz tarafından organize edilen müze sohbetlerinin 10. programı geçtiğimiz akşam eski belediye binasında gerçekleşti. Yoğun bir ilgiyle devam eden program, fotoğraflarla Turgutlu'da Cumhuriyet Bayramı kutlamaları başlığını taşıdı. Başkanımız Çetin Akın, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde gerçekleşen Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanları Çalıştayı öncesinde saha çalışmalarını Sivas'ın Yıldızeli ilçesinde gerçekleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 21-23 Ekim tarihleri arasında Sivas'ta 248 belediye başkanının katılımıyla gerçekleştirilen belediye başkanları çalıştayına Başkanımız Çetin Akın katıldı. Turgutlu Bitlisler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin ev sahipliğinde hemşehri dernekleriyle kahvaltı organizasyonunda bir araya gelinerek gündeme dair değerlendirmelerde bulunuldu. Haziran ayında yapılacak olan 2023 genel seçimleri öncesi kurulan Altılı Masa'nın üyeleri Başkanımız Çetin Akın'ın liderliğinde saha çalışmalarına başladı. Altılı Masa'nın üyeleri Türkiye'nin kaderine doğrudan tesir edecek olan seçimler öncesi esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı Turgutlu Belediyesi, Dağcılık Akademisi, Bağyurdu, Zeybek Pınarı, Dede Dağı parkurunda yürüyüşünü tamamladı. Manisa Valiliğince düzenlenen Muhtarlar ve Vatandaşlar Buluşması'na Başkanımız Akın, Manisa Vali Yardımcısı Ahmet Yılmaz, Kaymakamımız Selami Kapankaya, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle birlikte katıldı. Başkanımız Çetin Akın, cami önü kıraathanelerinde vatandaşlarımızla bir araya geldi. Yaptığımız ve yapacağımız projeler hakkında görüş ve önerilerini dinledi.
Atatürkçü Düşünce Derneği Turgutlu Şubesi ile belediyemiz tarafından düzenlenen geleneksel gazi sofrasına Başkanımız Çetin Akın, eşi Sabriye Akın, belediye başkan yardımcılarımız ve gazilerimiz ile birlikte katıldı. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından Karaazmak mevki Yedek 8 üstü 11. Mıntıka ile Ova Yolu Koca Mezar mevkisinde asfalt hazırlık ve dolgu çalışmaları tamamlandı. Ekiplerimiz Sivrici ve Baktırlı mahallelerimizde 1000 metrekarelik parke döşeme çalışmalarına gün boyu devam etti. Vatansever, Limoncu, Aydemir, Tuğç, Nişancılar, Alev, Karaman ve Hasan Tahsin Sokak'ta parke tamirat çalışmaları gerçekleştirildi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz Turgutlu'muzun çehresini değiştirmeye devam ediyor. Ekiplerimiz Yıldırım ve Şehitler Mahalle Muhtarlıklarımızın boyama çalışmalarını tamamladı. Servili Camisi'nin dış cephe, Baktırlı Mahallesi Köy Kahvehanesi'nin ise iç ve dış cephe boyama çalışmalarını sürdürüyor. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.